Sevgili seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cevizlibağ Yenibosna metro durakları arasındaki beyaz yolu deneyimledi efendim. İmamoğlu tüm metrobüs yolunda bu konforu sağlamak istiyoruz dedi. Çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Konuya ilişkinde değerlendirmeyi metrobüs aracında seyir halindeyken yaptı. Ben de metrobüsteki performansı yerinde görmek istedim dedi. Çok etkili bir uygulama olduğunu söyledi. Yeni yapılan beyaz yolla beraber yirmi yılın üzerinde rahatlıkla efendim çıktığın, çıktığını yaşamış birisiyim o yaptığımız yol uygulamasında diye bir ifadesi var.
Bazen özellikle şu durağa yaklaşma e, o ortamlarında yapılan frenlerde de o asfaltın yumuşamasıyla beraber e, ne yazık ki formu bozuluyor. Tabii formu bozulan asfalt araçlarda titremelere, arabaları hoplatmalara e, imkan tanıyor ve insanlar metrobüste rahatsız oluyor.
Yine hem yenilenmiş yolumuz hem yenilenmiş araçlarımızla çok daha güzel, konforlu, keyifli bir yolculuğu bütün İstanbullulara sunmak istiyoruz diye konuştu Ekrem İmamoğlu.
E, bunu e, bütünle kaldıracak bir uygulama bu. E, betonun kalitesi de oldukça yüksek.
Beyaz Yol ile en az yirmi bir yıl boyunca metrobüs güzergahında tadilat ve tamirat işleri yapılmasına gerek kalmayacağını ifade etti.
Fiyatlardan dozu daha yüksek e, çimento dozu yaptığımız yol uygulamasında. E, devam edeceğiz buna. Bütün metrobüste bu konforu sağlamak istiyoruz. Neticede e, zaman içerisinde buralarda, özellikle bu alanlarda